Lig demiyorum artık, sirk ligi diyorum. Tamam, biz bir sirk izliyoruz, eğleniyoruz.
Ya çok zorlama Ahmet Ercanlar.
Güzel, keyifli. Bak gerçekten sirk. Niye sirk? Yani normalde şey, şu penaltı dünyanın diyelim ki en kötü ligini düşün. Afrika'nın bir köşesinde, Orta Afrika Cumhuriyeti'nde, tamam mı? Bir amatör küme maçında böyle bir penaltı verilmez. Bak size ne söyleyeyim.
Bunu derbide verebilecek bir hakem var mı?
Ya bırak derbiyi.
Hı?
Amatör ligde dahi bu penaltıyı ver, verecek bir hakem yok. Çünkü Onuachu bile anlamadı. Yani ne oldu dedi ya acaba. Bir şey mi oldu dedi. Çünkü ya öyle bir penaltı yok. Çünkü Onuachu çekildiğinin farkında değil. Adam Onuachu'nun yarısı kadar bak ya gücü yetmiyor. <laughs> Tamam mı? Çekmeye çalışıyor ama Onuachu hani dev gibi bir adam olduğu için farkında değil.
iki sıfır bire bir altmış beşin mücadelesi diyor.
Ne yapabilir adam ya?
Fa- farkında değil adam, tamam mı? Hakem diyor ki aa diyor bak şimdi harika diyor. Geçen hafta diyor Arda kardeşlerin hakemliğini bitirdiler. Ya ben şimdi Arda kardeşlerimi de savunmak zorunda kalacağım. Ya şimdi burada en çok salladığım adam.
Yapma.
Bak
Değiştirme kendini Ahmet.
Ya girme oraya lütfen, lütfen
savunmak zorunda.
Yapma.
savunma.
Ben bir dakika ya ama vicdanım el vermiyor biliyor musun?
<laughs> Ya yok artık ya.
Ya Arda kardeşler benim gözümde bu sistemin bir adamıdır, tamam mı? Sistemin düdük çalan adamıdır benim gözümde. Ama öyle bir şeyden hakemliğini bitiriyorlar ki. Yok efendim ya tamam aynı pozisyon bir gün sonra Fenerbahçe maçında oldu. Tamam mı?
E her maç oluyor ya.
He.
Her maç oluyor da o biraz garip garip bir pozisyon.
Kasımpaşa Fener Fenerbahçe Kasımpaşa Kerem kaleciyle karşı karşıya daha beteri. Ne kimse bir açıklama yaptı, ne hakem ceza aldı, ne hakemin hakemliğin bitirilmesi falan. Gündeme bile gelmedi. O kadar basit bir şey, tamam mı? Her maçta gördüğümüz bir hakem skandalı ama hakemlik bitirecek bir şey yok. Ya Arda kardeşleri bile savunmak zorunda kalıyorum. O da kusura bakmasın ya, izliyorsa bizi Arda kardeşler. Yani bunu saymasın yani. Normalde benim için berbat bir hakem. Ama şimdi onu izleyen Mehmet Türkmen ne diyor? Aa diyor bak bu sistem diyor. Demek ki böyle işliyor diyor.
Beni yer bitirir.
Bu sistem böyle işliyor.
Harcar beni.
Ben de bu sistemin diyor gönüllü adam olacağım diyor, tamam mı? Ne yapıyor? E şimdi gelecek hafta Galatasaray maçında da yapar.
Mes- mesajı almış değil mi?
Öteki bakar sistem kimi destekliyorsa yarın öbür gün Fenerbahçe'yi destekler sistem, Mehmet Türkmen Fenerbahçe'nin düdüğü olur.
Mesajı almış.
O yüzden diyorum ki Ferhat Gündoğdu'ya falan Hacıosmanoğlu'na bak senin sevdiğin takım, tuttuğun takım Trabzonspor lehine olsa bile diyorum. Sen gel bu Mehmet Türkmen'i hakemliğini asıl bununkini bitir diyorum. Arda kardeşlerinkini bitirme. Arda kardeşler gibi adamlar zaten hakem olmasın da. Asıl Mehmet Türkmen gibiler olmasın, bitsin. Sistemin adamı olmak için. Bu penaltıyı veren bir hakem iyi niyetli olamaz. Ya Fatih Tekke bile ya diyor ki bize verilen penaltı. Ya teşekkür ederim ben Fatih Tekke'ye, biliyor musunuz? Adam gibi adammış.
De- del- delikanlı adam, evet.
Adam gibi adammış yani.
Helal olsun.
Kıvırmadı, şey yapmadı. Ya dedi bence yanlış dedi penaltı kararı.
Kaybetse de bu açıklamayı yapar mıydı? Hemen oraya dönecek zaten biz de şimdi.
Yap, yapar ya. Fatih Tekke
Ama kazanırken yapmak da önemli sevgili
Çok kıymetli.
bak
Doğan Öncel.
Evet.
Yani kazanmışsın, susabilirsin yani orada.
Fatih bak Fatih Tekke bu sistemin e, adamı değil. Fatih Tekke ben beğendiğim bir adam. Seviyorum yani. Hani tepkileri yanlış da olsa bazen ya ben diyorum ki samimi diyorum en azından.
Eleştirilen taraf.